Acaba Nana çiçekleri gönlümün sultanına verdi mi? Eğer verdiyse beni neden aramıyor, neden gelmiyor? Anneciğim, bir seni özlüyorum, bir de onu. Kulina. Kulina! Buyurun, ne istemiştiniz? Veli misiniz?
Hayır. Ama sizinle konuşmak istediğim çok önemli bir konu var.
Şey, yalnız hiç zamanım yok. Çıkmak üzereydim.
Ama bu Kulina Hanım'la ilgili.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Şey, lütfen, lütfen buyurun.
Ah, çok teşekkür ederim.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ben buraya sizin iyiliğiniz için geldim.
Hayırdır inşallah.
Yıllar, yıllar önce çok iyi bir işim vardı. Varlıklıydım.
Hı hı.
Her şeyim vardı. Param, kariyerim, işim, arkadaşlarım, dostlarım.
Hı hı.
Muazzam bir hayatım vardı. Ha, ancak
Ancak?
hayatıma o sırada bir kadın girdi. Son derece çekici. Hayat dolu. Melek gibi bir kadın. <laughs> Ancak o melek yüzlü şeytanın üç yüzü kısa sürede ortaya çıktı.
Aa,
O bir servet avcısıydı.
hey.
Bana ait olan ne varsa alıp beni paçavra gibi fırlattı.
Vah vah.
<laughs>
Anladım, anladım da benim bunlarla ne ilgim olabilir ki?
Beni bu hale düşüren kadın, o meşhum kadın, sizin şimdi deliler gibi tutkuyla bağlandığınız Kulina! <laughs>
Hayır, hayır, bu olamaz.
Bana inanmıyorsanız şu fotoğraflara bakın. <laughs> De, işte burada. <laughs>
Hayır, hayır, hayır Allah'ım. Bütün bunlar gerçek olamaz.
Önce annenizden söz açar, kalbinize girmeyi başarır. Sonra malınızı mülkünüzü sorgulamaya başlar.
Hayır, hayır, bunlar doğru olamaz. Size inanmıyorum. Kulina, sizin anlattığınız kadın olamaz.
<laughs> Ben yalnızca sizi uyarıyorum. İnanıp inanmamak size kalmış beyefendi. <laughs> Hoşçakalın. <laughs>
Kulina.